Mary Jane, Mary Jane böyle tek mi çift mi? Blackjack direkt zevk içinde siktir et.
Ünlü rap şarkıcısı Norm Ender'le sahilde sohbet ediyoruz.
Klibimiz daha ayını doldurmadan on milyona ulaştı.
Bu süreçte yaşadıklarını da Show Haber'e anlattı.
beş yıl ertelemeli. Yani işte beş yıl boyunca suç işlememeye çalışacağım.
Müzik ve de gözyaşı zulan derdim çok diye mikrofonda ağlama.
Şimdi aman o Ender, Ezhel ve Fero. Birden magazin televizyon gündemlerine girip hello derken Elanur Mero Reynmen nereden çıktı? Buna gitti ve bestem de dahil ama bir gün ünleneceksem olmam gerek yüksek Everest'ten. Dolunay çıktığında bana seslen. Piyasayı da siktir et, Roxilla'yım artık tanışalım şahsen. Herkes beni mi deniyor bilemiyorum, hemen hemen Everest'te dengim. Bunu göremiyorsanız hemen L S D'yi bırakın yeni bir beste ilki rap af dilemiyorum o pezevenklerden.
Katlanarak.
Geleneksel yetenekler sıvı ecele istersen. Önüme geçemez acemileri bırakmam mikrofonu bu kaderim sersem.
Sürtüye bak, sürtüye bak.
Yapacaklarını bilmiyorlar o yüzden bana bulaşıyorlar ancak. Bıktım lan sürtüklerden bahsedip kültürden dem vuran fütüristiklerden. Listelere girmek için ağlamayın sikinizde değilse madem. Bu pis müdahalem ve mistik hamlem, lirik sıkarken isabet almam. İstisna yok mod iki dört iki Uzi fark etmez isminiz birader. El alem Lil Zey kim bilmiyordu Onur Dinç ve rapçiyse rağmen. Beyoncé değil ama Gülşen olabilirsin ama asla değilsin Ayben. Boktan manzarayı katlanarak çalkalayın, çarşafı yalayın ve de saçmalayın. Çakma prodüksiyonlarınıza bot bastırın asla. Fırsatta darmadağın olmalarına rağmen bana laf sallamayı görev edinmiş elli kilo dallamaları geçtim de Keyşan'ı yapmalıyım.
Amacımız değil babuş ciddiyet falan, hani şimdiye kadar sordun ki.
Eğlenceli şarkı. Takta free bebek. Jack mi siktir et direkt fake bir şeydi. Sikiyim eski şehri deyip geçmişle ilgili tüm her şeyini silerken endişeliydi. Çünkü biliyordu Nefer'in sorun edeceğini.
Yaptığı rap zaten ee, şeydi yani, bana birazcık nereden bakarsan kopya geliyordu yani. Hani Eminem'in hikayesiyle kendi hikayesini birazcık böyle e, şablon olarak örtüştürmüş.
Bu gerçeği ve piyancıyla takılmayı ediyor tercih. Anıl işini bilir acım. Ticaridir ama ben iyi rap yaparım, süper değil.
Öğreniyorum hep.
Lil Zey, Feyzal, tweet yaz, bleed it. Nereye kadar tutar bu kopya stiller ve
Bleed that. Bleed that.
Türkiye'nin kariyerin gibi destekliyken bana bulaşmak mı? R and B'den bu amına kodumun oğlunun racon kestiği kim ona göstermeliydim adım Joker piç ve konum atana dek yutar seni. Ati iki dört iki beledi tweet atma marifetin varsa telefonu bırak ve al eline kalemi sikeyim bahaneleri ve kiralık kariyeri.